Anlat paşa.
Hünkârım, Seyit Ali'yi tutuklayıp zindana attık. Amiral Dorya'yı da orada bulduk. Onu da hususi bir odaya kapattık.
Hayreddin?
Hayreddin Reis'i bulamadım hünkârım. Arıyoruz.
Seydi Ali ile Amiral Dorya'yı nerede buldunuz?
Hayreddin Reis'in mekanında.
Bilirim. Hayreddin Reis'i seversiniz. Devlet için yaptıklarında takdir edersiniz. Lakin hünkârınıza niye yalan söylersiniz paşa?
Affedin hünkârım.
Bana işin esasını anlat. Adaletsiz hüküm verecek değiliz. Hayreddin'i de bir kalemle silecek değiliz. Hayreddin'i gerçekten bulamadın mı yoksa bulmak mı istemedin?
Hünkârım, ben ihanet edeceğine inanmadığım için bulmak istemedim. Kendisini gördüm hünkârım. Lakin cebren alıp getirmek istemedim. Hünkârım, bana sorarsanız Hayreddin Reis bu işten beridir.
Beri nedir paşa? Leventleri reislerinin ondan bir haber tertip edebilecek askerler midir?
Değildir lakin
Lakini yok paşa. Seydi Ali onun Levent'i ise buraya getirilip sual edilecek.
emre ferman hünkârımızındır.
Gelsin sual et. Ben de perde arkasından cevaplarına şahitlik edeceğim.
Emredersiniz.